Aleyküm.
Anne değilim, babayım.
Ulan baba mısın?
<laughs>
Dayı neyin var neyin yok şu dünyada?
Hiçbir şeyim yok bu dünyada.
Hiçbir şeyin yok mu?
He. Bir cennetim var.
Avrat da mı yok?
Avrat var canım.
Ee, en azından o var maşallah.
Avrat var.
O olmasa ne yapardın?
Hiçbir şey etmem. Ulan avrat olmasa ne yapayım bu dünyayı?
Değil mi?
E tabi canım.
Onsuz yaşanmaz yani.
O onsuz yaşanmaz.
Kendine iyi bak.
Hadi sen de kendine iyi bak.
Hayırlı günler.
Hadi güle güle. Avrat dünyada tektir, tek.
Eyvallah.
He.
Onlara ne söylemek istersin buradan?
Cennet gülü, bahar çiçeği, sevgi çiçeğidir bu avratlar.
Sağ ol dayı, sağ olasın.
Hadi sen de sağ ol, güle güle.
Yapıyorum, mümkün mü efendim?
Ne röportaj yapacağız biraz?
Dünyada sahip olmak isteyip de olamadığınız bir şey var mı efendim?
Ya ben karıştırma, benim kafamı karıştırma. Avrat var bir.
Yok mu avradın?
Av... <laughs> Şu anda avradım yok.
Bulalım sana.
E bulalım vallahi bulalım.
Manavgat'ta yok mu burada güzel bir şey?
Avrat çok ama bize faydası yok.
Parasız. <laughs> Geliyor mu gelme.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Amca dünyada sahip oldu, sahip olmak isteyip de olamadığın bir şey var mı?
Olmamı canım, para var.
Para var. Paran hiç olmadı mı?
Hiç olmadı tabii. Parasız adam olmuyor ki. Para her yer nereye gidersen git. Napolyon'a sormuşlar dünyada en çok sevdiği ne demişler? Para demişler. Ulan senin hanımın var, atın var, silahın var demişler. Para var mı avradın iyisi var. Para var mı silahın iyisi var. Para var mı demiş. Her şeyin iyisi var demiş.
Evet.
Onun için para para. şimdi, Şimdi yok.
Başka da bir şey yok.
Hani baksana hep bak şunlar.
Bir şey mi var ya?
Buyur amca, senin var mı? Sahip olamadığın bir şey. İsteyip de sahip
Ya mutlaka vardır da aklımıza gelmiyor işte. mutlaka Vardır ya.
Düşün bakalım.
Ne bileyim, bilmiyorum ki işte.
Bak, avara şunlar hep, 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 herkes avara.
Emekli burada.
Avara.
Ne?
Hiçbir iş yok.
İsmet neyin şeyinde?
Avara.
Bak bizim avukatlar orada oturuyor, onlara sor.
Amca dünya üzerinde sahip olmak isteyip de olamadığın bir şey var mı?
Olma mı hiç?
Ne?
Ne olacak? Para. Parayı bulamadım hayatta. Ve güzellik bulamadım. İnsanlarda güzellik bulamadım.
Evet.
Çünkü neden? Adama bir bir şey söylüyorsun, yapmıyorlar. Borcu oluyor, adam borcunu vermek istemiyor. Bu nedir ya? Şimdi oradan geliyorum. Adam bir sürü borcu var, ver diyorum. Bugün git, yarın gel. Ayıp ya. Böyle şey mi olur?
Evet.
Yani dünyada ne bileyim ben, yarın millet cennete gideceksin, cehenneme gideceksin. Ya bundan cennette gücü mü var ya? Önce borcunu verecek adam. Sıkıntı aldı verdi, ben de ya. Duramam benim kalbim sıkı, sıkılmaya başladı.
Evet. Kendine iyi bak o zaman. Fazla sıkıntı yapma kendine amca.
Sağ ol, Sağ ol.
Hayırlı günler olsun.
Sağ olun.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Dünya üzerinde sahip olmak isteyip de olamadığınız bir şey var mı efendim?
Var.
Kimdir?
Jennifer Lopez.
İyi günler, sağ olun. Merhabalar. Merhaba. Sahip olmak isteyip de olamadığınız bir şey var mı?
Özgürlük.
Özgürlük var.
Benim yok herhalde, bilmiyorum.
Senin her şeyin var yani.
Yani vardır ama şu an aklıma gelmiyor.
Peki efendim, sizde bir güç olsa dünyada değiştirmek istediğiniz şey ne olurdu?
Adalet olurdu.
Adalet diyorsunuz.
Eğitim.
Eğitim değiştirmek istiyorsunuz.
Gereksiz derecede eksik.
Evet, eksik bir e, eğitim olduğunu düşünüyorsunuz.
Eğitim. Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler.
İyi günler.
Hep avratsız.
Üç tane avratsız.
Ne konuşayım, bir şey yok.
Sende de mi yok dayı avrat?
Avrat yok yok.
Getir gel dese fazla yok. Ben şey yapmam.
Getir gel madem.
Neye getireyim?
Avradı.
Getireyim mi?
Ee.
İyi bakalım, getirip geleyim ben buraya. Mı?
Yok.
Hiçbir şey yok mu? Her şeyin var yani.
Her şeyim var.
Eyvallah dayı.
Bir karı yok.
Bir karı mı yok? Ne zaman olacak o?
Parasız karı olur mu? Abi ne olursa olsun adam bir şey söylüyor. Ben de doğru neyse doğrusunu konuşuyor.
Yani.
Eğer bir şey konuşma yok.
Ortada iş yok, güç yok, para yok. İş yok, güç yok, para yok.
Evet.
Avara avara geziyor millet. Ne yiyecek, ne içecek belli değil.
Evet. Onun için.
Benim alamadım var. Çocuğum da yok, avradım da öldü.
Amca senin dünyada sahip olamadığın şey nedir?
Çocuğum, çocuğum yok.
Çocuk da yok.
Avrat da öldü.
Avrat da yok.
Ha.
Bunlara sahip olamadın mı?
Öldü canım, ölen baktık, gömdük, yatakladık, çocuğum yok.
Evet. Diğer kişi her şey yolunda diyorsun.
Başka bir şey yok, evet.
Allah uzun ömür versin amca, hayırlı günler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Amca neyin var, neyin yok?
Hiçbir şeyim yok Allah'a şükür. Sağlığım yerinde.
Sağlığın yerinde. Huzurun yerinde.
Yerinde Allah'a çok şükür.
Amca senin neyin var, neyin yok?
Benim arkadaşlar bir avrat yok, başka her şey var.
Bir avrat mı yok?
He.
Bulamıyor mu bir avrat?
Bulabilsem. Para var, pul var, her şey var.
E buradan sesle seslen de
E işte sesleniyorum ya.
Güzelce söyle yani.
E tamam işte bundan güzel tane seslene.
Evet. Arkadaşlar selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Dostum sahip olmak isteyin, isteyip de olamadığın bir şey var mı?
Para.
Paraya sahip olamadın.
Evet.
Ne zaman sahip olacaksın?
Meslek edinince.
Mesleğin olunca paraya sahip olmayı düşünüyorsun.
Aynen abi.
Eyvallah. Senin var mı kardeşim?
Yok abi.
Hiçbir şey yok. Her şey oldu yani hayatında.
Yok abi. Aynen.
Senin var mı dostum?
Yok abi benim de şu an.
Senin de yok. Hayatından memnunsun.
Evet memnunum.
Eyvallah, sağ olun gençler.
Önemli.
Üzerinde sahip olmak istediğimiz ölümsüz olmak. O da mümkün değil.
Ölümsüz olmak istiyorsunuz, O da mümkün değil.
Evet. Mümkün değil. Hele de bu şartlarda kısa zamanda hattaya gidiyorsun.
Yani her şeyimiz var diyorsun ölümden haricinden.
Evet.
Her şeyimiz Allah'a şükür diyorsun var.
Allah'a şükür var. Şükürler olsun.
Eyvallah. Efendim dünya üzerinde sahip olmak isteyip de olamadığınız bir şey var mı?
Yani ge- e, güç.
Güç. Ne açıdan? Maddi, manevi.
Yani e, para da bir güç oluşturur. Hepsi güç oluşturur. Güç olarak e, yönetmek, ondan sonra hayatımı insanlara, insanların işte emirlerine falan, insanın emrine falan ne diyordum ben? Kalmadan yani hiç hiçbir şekilde.
Peki dünyada senin elinde bir güç olsa neyi değiştirirdin?
İnsan gücü. Güce bağlı. Mesela yönetimi değiştirmek isterdim en çok.
Yok yani genel olaraktan dünya yapısında neyi değiştirirdin? Elinde güç olsaydı. Adaletsizliği mi veya da başka bir şey mi? O tür şeyler.
Yönetimi işte, pardon yönetimi dedim, yönetim sistemini.
Yönetim sistemi genel olaraktan.
Sistemi en büyük, evet. Genel olarak.
Ben çok
Senin, senin var mı sahip olmak isteyip de olamadığın bir şey?
Yok abi, ben <laughs> hiçbir şey istemiyorum.
Her şeyin var yani.
<laughs> Hiçbir şey istemiyorum.
Şu an onu tartışıyoruz zaten.
<laughs> Öyle mi? Tamam, fazla tartışmayın, her şeyi akışına bırakın bence.
Gerçekten o.
Kendinize iyi bakın.
Ben de öyle diyorum. Teşekkürler.
Hayır, ben öyle bir şey kabul edemem.
Bizanslıyım.
Bizanslı mısın dayı?
Ses mi kaydediyor?
Neresinden?
Ben mi?
Bizans'ın neresinden? <laughs> Baba, dünyada sahip olmak isteyip de olamadığın bir şey var mı?
Benim mi?
Hı.
Atatürk gibi olmak istiyor.
Onun gibi kimse olamaz da inşallah oluruz.
Olacağız.
Olacağız mı?
Hı.
Peki her şeyin var mı? Allah'a şükür ediyor musun?
İdare eder. Şükür ya. Fazla bir şeyim yok ama şükür.
Değil mi? Yine de mutluyuz diyorsun.
Hı hı. Aynen öyle.
Eyvallah, kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Selam arkadaşım.
Aleykümselam abi.
Dostum, dünyada sahip olmak isteyip de olamadığın bir şey var mı?
Araba G T R, Nissan G T R. Senin?
Hangi araba?
Nissan G T R.
Nissan G T R. Senin var mı dostum sahip olmak istediğin bir şey?
Benim de abi. Nissan G T R. R otuz beş.
Nissan istiyorsun sen de.
Aynen.
Arkadaşlar sizin var mı dünyada sahip olmak isteyip de olamadığınız veya olmak istediğiniz bir şey var mı kardeşim?
Yok abi. Her şeye sahibim ben.
Her, her şeyin var.
Aynen abi.
Paran, pulun, sevgilin.
Var abi, her şeyim var. Var abi.
Ay maşallah be, süpersin vallahi.
Tabii.
Hayatta isteyip de ulaşamadığın bir şey oldu mu?
Para.
Para olmuş.
Para.
Kaç paran olmasını isterdin?
Yani şu an bir miktar veremeyeceğim ama çok olsun yani.
Çok olsun. Ne yapacaksın parayla?
Çok şey yapılır yani sonuçta para, para her şey yani bu devirde.
Sen ne isterdin kardeşim?
Ben bilmiyorum.
Arkadaşlar, isteyip de ulaşamadığınız bir şey var mı hayatta?
Para abi.
Para.
Adalet, adalet.
Para. Sevgi abi.
Sevgi, para, adalet. Kim para dedi?
Ben.
Niçin para kardeşim?
Ben para dedim abi.
Çünkü para yok.
Abi şimdi şöyle bir şey var.
Aga be.
Ee, para her şeye ulaşmamızı sağlıyor abi. Yani olmasa olmuyor, olursa her şey oluyor. Öyle bir şey var bir de abi. Para olarak.
Peki, peki para mı, aşk mı sence?
Para abi. Aşk sonunda biter ama para bitmez abi. Biterse bile yeniden alabilirsin parayı ama aşkı kazanamazsın.
Katılıyorum. Abi parayla aşka sahip olabilirsin ama.
Teşekkür ederim kardeşim. Parayla aşkı satın alabilirim diyorsun.
Evet.
Ama sahte aşk değil.
Ya en önemlisi abi huzur ya.
Gençler sen... Evet.
Huzurlu insanda para da olur. Para olursa da aşık da olur.
Evet. Teşekkürler arkadaşlar. Arzulayıp da elde edemediğiniz bir şey oldu mu?
Arzulayıp da elde edemediğimiz bir şey.
Aynen.
Abi çok yanlış yerlere kayıyor.
Yok canım, niye kaysın kardeşim? Para olabilir, aşk olabilir.
Ne olabilir? Musa.